Dört. Tamam, güzel. Aynı anda. Üç, dört. Harikasınız. Bir daha. Tekrar. Harika. Bir daha. Bakın biraz daha ağır. Okuyayım ben. Solfejini yapayım. Sonra. Sol, sol, fa, mi, mi, re, re, mi, re, do, re. Bakın şöyle okunuyor. Bugün bize pir geldi. Ama hızlı yaparsak tabii türkünün dışına çıkmış oluyoruz. Üç. Biraz daha ağır. Dört. Güzel. Bir daha. Harika. Bir daha. Tekrar. Peki Alperen çalsın. Sessiz olun. Aferin. Mi natürel miydi Bektaş? Sen sabahtan beri oradan mı alıyorsun? He? Niye dinlemiyorsun? Çal Çağdaş. Aferin. Mi yukarıdaki ama. Ama tezenini bir düzelt Firdevs ya, ne olursun. Demek mi en sondaki. Heh. Ama bir önce bir öndekinden aldım. Evet, Görkem çalsın. Aferin. Şimdi hep birlikte aynısını yapacağız ama. Tamam mı? Üç, dört. Aferin. Üç, dört. Sabırlı olun. Dört demeden başlıyorsunuz. Üç, dört. Aferin. Bir daha. Bir daha. Harikasınız. Son kez.
üç, dört. Tamam. Şimdi ne yaptık? Sol, sol, fa, mi, mi, re, re, mi, re, do, re. Si, do, re, mi, re, do, re, si. Nasıl alıyoruz? Si, do ortadan, mi gene orada, aynı yerde. Si, do, re, mi. iki, dört, sıfır, bir. Si, do, re, mi. Beraber alalım.
Si do re mi hocam?
Evet, beraber. Beraber, sakin olun. üç, dört. üç, dört. Sadece si, do, re, mi. üç, dört.
Hocam si do re mi nasıl?
Bir daha. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Gelibolu kalır. üç, dört. Şimdi ne var? Si, do, re, mi, re, do, re, si. üç,
En baştan değil mi hocam?
üç. Sadece si, do, re, mi. Pardon, re, do, re, si. üç, dört.
Do buradan değil mi hocam?
Evet. Tamam, ikisini birbirine bağlayalım. Ne yapacağız? Çalmayın bir saniye. Si, do, re, mi, re, do, re, si. üç, dört. Tekrar. Tekrar. Peki, şimdi az öncekinden gelelim. üç, sol, sol, fa, mi, mi, re. Oradan. üç, dört. Bakın bir dinleyin. Si, do, re, mi, re, do, re, si, si, la, re, la. üç, dört. üç, dört. üç, dört. Son kez.